Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Çok çılgın bir desteyle yine karşınızdayım. 1.6'lık Dart Goblin'i döngüsüne hoş geldiniz. Bir de bunun yanına aynamız var. Çılgınlar gibi Dart Goblin'i basacağız. Umarım rakibin tomruğu yoktur diyerek maça başlamak istiyorum. Çünkü eğer tomruğu var ise benim için dünyanın sonu gelmiş olabilir gerçekten. Goblinleri bastım hemen. Bastır oğlum, bastır oğlum, hadi inşallah yoktur, inşallah yoktur, inşallah yoktur. Çok iyi, çok iyisiniz. Vur abicim, işte çok kötü oldu. Bu olaydan bahsediyordum. Bahsettiğim buydu tam olarak. Seni engelleyebilir miyiz acaba? Ha? Ha, oğlum benim. Şimdi işin kötü tarafı rakibin ağır bir destesi olduğunu ummak istiyorum ki tomruğu habere çevirmesin. Çünkü yine deneyeceğim ve bunu hızlı deneyeceğim. Yapma bunu paşam. Yapma bunu bana, yapma bunu paşam. Kötü oldu bu bizim için. Bakalım rakibimiz daha elinde hangi kartları var bilmiyoruz ama bu kötü oldu. Vurdurmamamız lazım. Yine de vurdurmayalım. Bir tane vurdu. Ki vurmasın, çok iyi. İki sıkıntı olabilirdi. Aslan kardeşim 9 levellik. Buz golemi atıyorsun. Ayıp ediyorsun. Biz de atalım hemen bir tane. Mükemmel abicim, mükemmel. Topu yıkalım abi. Dart Goblin'i mükemmelsin evladım benim be. Aslan kardeşim. Sen var ya cidden bir tanesin ya. Harika. Harika oğlum. İndirin onu da. Adamsın. Vur kuleye de aslan parçası. Harikasın. 2327. Güzel indirdik. Rakibe vurdurmuyoruz. Rakibimiz 10 level. İkimiz de 3800 kupadayız. Tyler. Kim acaba bu? Şöyle seni bir ateş ruhuyla korkutalım aslan parçası. Elektroya basalım. Çok güzel. Böyle ne var ne yok basacağım şimdi babacığım buradan. Bir kardan yani bu çok güzel tomruk çıktı elinden. Artık bana ne yapabilirsin bilmiyorum aslanım. Sana cidden geçmiş olsun dediklerimi iletiyorum. Üçüncü Dart Goblin'i geliyor. Ama önde kardan adam yok şu an. Evet. Harika. Bir tane daha basıyorum Dart Goblin'i. Hayır. Hayır, bu çok kötü oldu. Kuleyi açmak üzereydim neredeyse. Rakip cidden çılgına, yani şok oldu bence şu an. Ne yapacağını bilmiyor bence.
Rakip şu an full fokus çıldırmış durumda bence. Arkada bir tık sıkıntı oldu. Onu bununla tutmam gerekecek. Harika. Tutamadık sanki ama. Geliyorum bebeğim, sakin ol. İnşallah atmaz o tomruğunda. Tomruk gelmesin. Mükemmel. Kuleyi son gazla Dart Goblin'lerle açıyoruz. Eminim ki onun Dart Goblin'i dönmedi. Ve biz maçı mükemmel bir şekilde kazanıyoruz. Gerçekten çok çılgın bir deste oldu. Çok hızlı bir şekilde kule açabiliyorsunuz. Özellikle eğer 2x'ten sonra da kuleyi açamadıysanız 3x'te 4-5 Dart Goblin'i atabiliyorsunuz. Mükemmel bir şekilde ve maçı kazanabiliyorsunuz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu izleyip like atmayı, videoyu izlediyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bay bay.